Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on ikinci sınıflarımızda okutulan Dinler Tarihi dersimizin birinci ünitesinin tekrarını yapacağız. Birinci sınıflarımız klasik olacak. O yüzden bu tekrarımızı muhakkak izleyin. Ayrıca uzun uzun açıklamalarında birinci ünite videomuzdan değerlendirme sorularımızı izleyerek muhakkak sınavımıza iyice çalışın, umduğunuz notları alın. Dinler tarihine giriş bölümüyle başlayalım. Öncelikle dinin tanımıyla başlayacağız. Din, varlığı kabul edilen üstün bir güce karşı duyulan kalbi bağlılık ve teslimiyet duygusuyla bu bağlılığın gerektirdiği davranışlar yani ibadet yerine getirmektir. Dinde şu vardır asıl olan. Üstün bir güce yani Allah'a karşı bir kalben bağlılık vardır ve ona tam teslimiyet vardır. Ve ona bağlı ve teslim olduktan sonra onun istediği, Allah'ın istediği davranışları, ibadetleri yapmaktır din. Kur'an-ı Kerim'de din kavramı Allah ile kullar arasındaki ilişkiyi açıklamak için bildirilmiştir. doksan beş yerde çeşitli anlamlarda din kelimesi geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de İslam dışındaki dinler, hatta Mekkeli müşriklerin inançları bile din olarak isimlendirilmiş. Fakat dinsizlik gibi bir kavramdan veya anlayıştan Kur'an'da hiç söz edilmemiştir. Buradan ne çıkarabiliriz? Yeryüzünde, dünyada dinsiz bir toplum asla olmamıştır ve dinsiz olmanın insanın doğasına aykırı olduğu sonucunu çıkarabiliriz. Kur'an-ı Kerim'de din kelimesi bazı anlamlarda var. Mesela örf ve adet anlamında Firavun dedi ki, bırakın Musa'yı öldüreyim de Rabbine yalvarsın bakalım. Çünkü ben onun sizin dininiz yani hayat tarzınızı değiştireceğinden yahut yeryüzünde fesat çıkaracağından korkuyorum gibi örf adet şeklinde. Allah hesap gününü yani ahiretin malikidir şeklinde hesap ve ceza günü olarak. Yusuf kralın dinine göre kardeşinin yanında alıkoymazdı. Meğer ki Allah dilemiş olsun. Burada kanun ve kurallar şeklinde. Kulluk itaat şeklinde mesela ey Muhammed şüphesiz biz o kitabı sana hak olarak indirdik. Öyleyse sen de din Allah'a has kılarak ona kulluk et şeklinde. İnanç ve ibadet olarak sizin dininiz size benim dinim banadır şeklinde. Sorumluluk olarak da Allah sizin için dinde zorluk yaratmadı. Mesela sınavımızda bu ayetler verilebilir. Burada hangi anlamda kullanılmıştır şeklinde sorular gelebilir. Dinin tanımı gelebilir. İşte fıtrat kelimesi burada sorulabilir sizlere. İnne dine indallahil İslam. Allah katında din İslam'dır. Kur'an-ı Kerim'de geçen et-din yani Allah'ın tarih boyunca gönderdiği tek dinin İslam olduğu açıklanır. Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar gelen yüz yirmi dört bin peygamberin tamamı Allah tarafından seçilmiştir. Ona vahiyler Allah'tan gelmiştir. O yüzden tüm dinlerin ortak adı nedir? İslam'dır. İslam insanlığın evrensel ve daimi dinidir. Mutlak dindir. Mutlak dinse Allah'ın bütün insanlara gönderdiği esastır. Şimdi İslam alimlerimizin din tanımlarına bakalım.
İslam alimleri üç hususu göz önünde bulundurmuşlar dini tanımlarken. Dinin kaynağı Allah'tır. O göndermiştir. Din vahiy kaynaktır. Yani Allah'ın peygamberlere Cebrail ile gönderdiği vahiydir. Dinin dünya ve ahiret ilişkin yönü vardır diye açıklamışlar. İşte Cürcani diyor ki din akıl sahiplerini peygamberin bildirdiği şeyleri kabule çağıran ilahi bir düzenlemedir. Tahanevi ise din akıl sahiplerini kendi iradeleri halde, halde salaha, ahirette felaha sevk eder. Halde demek yani bu dünyada kendi irademizi, aklımızı kullanarak seçersek bu dünyada mutlu oluruz, ahirette de kurtuluruz diyor. Muhammed İkbal ise din inanç olarak içtenlikle kabul edildiği ve tam manasıyla kavrandığı takdirde karakter ve kişiliği büsbütün değiştirebilecek güçte bir genel hakikatler sistemidir diyor. Peki Ömer Nasuhi Bilmen ne demiş? Din Allah'ın bir kanunudur ki Allah bunu peygamberleri vasıtasıyla insanlara lütuf ve ihsan buyurmuştur. Bu kanun insanları hayra götürür. İnsanlar bu ilahi kanun hükümlerine kendi tercihlerine uyarsa doğru yolu bulmuş, hidayete ulaşmış olurlar demişler. Peki batılı din alimleri, bilim adamları dini tanımlamış mı? Evet, orada da mesela teolojik tanımlar vardır. Din Tanrı'ya imandır. Din manevi varlıklara imandır. Ahlaki tanımlar var. Din iyi bir hayata götüren vesiledir. Din duyguyla karışık ahlaktır. Felsefi tanımlar var. Din sonsuz bir ilgidir. Din beşeri bir yansıtmadır. Psikolojik tanımlar var. Din derin manevi tecrübenin bir türüdür. Efendim, sosyolojik tanımda da din değerleri muhafazasıdır şeklinde. Max Müller dini insanın sonsuzu kavramasını sağlayan, akıl ve mantığa tabi olmayan zihni bir meleke veya yetenek olarak tanımlamış. Rudolf Otto ise din insanın kutsal saydığı şeylerle olan ilişkisidir diyor. Feuerbach ise din dua, kurban ve inanç dini gösteren bir arzudur. Kişiler bu yolla kendilerini ispat ederler diyor. Mircea Eliade ise din hayatın anlamını veren, öte dünya arayışını sağlayan ve model ortaya koyan bir tecrübe şeklinde batılı din bilimcileri dini tanımlamışlar. Kurumsal bir yapı olarak din. Dinin özünü şu beş madde oluşturur. Allah yüce varlıktır. İnanç, ibadet, ahlak ve muamelat Allah'ın bildirdiği şekilde yapılır. Mutlak itaat duygusu yaratana karşı. Din akıl ve irade sahiplerini muhatap alır. Toplumsal değerler bilinci oluşur dinle. Evet. Din, inancı, ibadeti, ayini, hukuku, sanatı, yorumu ve geleneği içeren çok geniş kapsamlı bir kavramdır. Din insanların mutlu bir hayat sürmesini amaçlayan, Tanrı'nın veya din kurucularının kutsal kitaplarda yer alan sözlerinden, insanların bu amacın gerçekleşmesini yaptıkları davranışlardan ve oluşturdukları kurumlardan meydana gelen büyük bir sistemdir. Din, ferdi ve içtimai yanı bulunan, fikir tatbikat açısından sistemleşmiş olan, insanlara bir yaşama tarzı sunan, onları belli bir dünya görüşü etrafında toplayan bir kurumdur şeklinde özetleyebiliriz. Peki dinin insan hayatındaki yeri ve önemi var mı? Hem de çok. Din insanoğlunun tarih boyunca sorduğu en temel sorulara cevap vermiştir. Ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum mesela.
Aşkın yani yüce bir varlığa inanman, inanan insan diğer insanlara ve tabiata karşı davranışlarında kendisini ne yapar? Kontrol altında tutar. Yalnızca kendi çıkar ve menfaatlerini gözetmez, toplumu da gözetir, diğer insanları da. Din insanın sığınma, güvenme ve yakarma duygusunu karşılar. Diyelim baş bir trafik kazasında sığınacağımız tek varlık Allah'tır. İçine düştüğü yalnızlık, çaresizlik karşısında insana ümit, teselli ve güven sağlayan bir sığınaktır. İnanıyorsak, inanmıyorsak maalesef ne yapıyorlar? İntihar ediyorlar. İnsanın yaptığı yanlışlar nedeniyle içine düştüğü vicdan azabını hafifletecek, kendini affedecek bir gücü olan ihtiyacını karşılar. Diyelim çok büyük bir hata yaptık. Hiç kimse bilmiyor, onu bilen bir Allah vardır. İşte ona tövbe ederiz, rahatlarız. Vicdan duygusunu harekete geçirerek insanı kötülükten alıkoymaya ve iyiliğe teşvik etmeye çalışır. Sadece polislerle, kanunlarla insanları kötülüklerden alıkoyamazsınız. İşte inanan bir insan tüm kötülüklere karşı nefsini ve şeytanı dizayn eder. İnsanın sosyal ve doğal çevreyle uyum içinde yaşamasını sağlar. İnsanları iyiye ve güzele iletme konusunda hukuki ve ahlaki ilkeler ortaya koyar. Toplumsal yapının tesisini ve devamını da yine din sağlar. O yüzden din manevi bir kanundur bizler için. Peki dinler tarihinin şimdi konusuna, metoduna, tanımına geçelim. Dinler tarihi tanımı tüm dinlerin tarihini, inanç, ibadet, ahlak sistemlerini ve dini kurumlarını inceleyen bir bilim dalıdır. Burada ayrım yapmıyor. Yahudilik, Hristiyanlık, İslamiyet diye. Tüm dinlerin ne zaman çıktıkları, hangi inançları var, nasıl ibadet ediyorlar, ahlak sistemleri ne, dini kurumlar ne? İşte dinler tarihinde bunların çoğunu işleyeceğiz bu dönem. Peki konusu nedir? Mensubu bulunan veya bulunmayan, geçmişte veya günümüzde yaşayan tüm dinler nedir? Dinler tarihinin konusudur. Metodu, dinleri tarafsız bir şekilde oldukları gibi tasvir yani betimleyici bir yöntemle duygulardan, ön yargılardan bağımsız bir şekilde ele alıp inceler. Yani dinler tarihi, dinleri mukayese ederken onları hak din, batıl din, doğrudur, yanlıştır, üstündür diye değerlendirmeye tabi tutmuyor. Tarafsız bir şekilde tüm dinleri olduğu gibi ortaya koyuyor. Buradan bu üçünden birisi muhakkak gelir. İşte bunları yazacaksınız. Dinler tarihinin temel kaynakları da vardır elbette. Kur'an'da Yahudiler, Hristiyanlar, Sabiler ve Mecusilerden söz edilmesi Müslüman alimler ne yapıyor? Diğer din ve inançlar hakkında araştırma yapmaya, onlarla ilgili eserler ortaya koymaya yönlendiriyor. Müslüman alimlerin yazdığı eserler nelerdi? İşte Gazali'nin Er-Reddül Cemil, Biruni'nin Tahkikü Maalil Hind, Ebul Meali Muhammed bin Ubeydullah'ın Beyanül Edyan, İbn Hazm'ın Kitabül Fasıl fil Milel vel Ehvani ve Nihal, Şehristani'nin de El Milel ve Nihal, Müslüman alimlerin diğer dinlerle araştırmak için yazdıkları dinler tarihiyle ilgili kitaplarıdır. Eserler var dinler tarihiyle ilgili. İşte Şemseddin Sami'nin Esatir, Ahmet Mithat Efendi'nin Tarihi Edyan, Mahmud Esad bin Emin Seydi Şehri'nin Tarihi Edyan, Esad Efendi'nin Tarihi Edyan, Mehmet Şemset Günaltay'ın Tarihi Edyan, Hilmi Öner Butta'nın Dinler Tarihi, Ömer Rıza Doğrul'un Yeryüzünde Dinler Tarihi, Annemir Eşşimil'in Dinler Tarihine Giriş adlı eseri de dinler tarihi ilgili bazı önemli eserlerdir.
Batı'nın dinlerle ilgili çalışmalarına bakalım şimdi. Avrupa devletleri laikleştikten sonra dini konuların öğretilmesi, araştırılması kilisenin tekelinden çıkıyor. Bu durum dinler tarihi çalışmalarını hız kazandırıyor. Çünkü önceden kilisenin baskısı vardı. Hiç kimse dini konularda yorum yapamıyor, araştırma yapamıyordu. Dinler öğrenmenin amaç öneminden sonra artık Batı'da da bazı çalışmalar yapılıyor. Dinler tarihi araştırma zaman zaman başka amaçlar için de Avrupa'da kullanılmış. Dünyanın çeşitli bölgelerinde Avrupalıların sömürgeleri vardır. O bölgelerle ilgili yoğun ticari ilişkileri vardır. İşte bu Avrupa ülkeleri kendi çıkarlarına hizmet edecek Doğu dillerini, kültürlerini, dinlerin konusunda ne yapmış? Uzmanlara ihtiyaç duymuş. Oraları ele geçirebilmek için maddi manevi olarak. İşte bu uzmanların ortaya koyduğu çalışmalar sayesinde sömürülen halkların üzerinde hakimiyet kurmak daha kolaylaşmış olacaktı. Peki dinleri öğrenmenin İslam dini açısından, Müslümanlar açısından ne önemi var? Kur'an-ı Kerim'de Allah katında tek dinin İslam olduğu bildirilmekte. Diğer dinlerin varlığı bir olgu olarak kabul edilmekte. İnnet din indallahil İslam şeklinde. Diğer dinlere mensup insanların güzel davranışları övülmüştür, kötü davranışları Kur'an'da yerilmiştir, eleştirilmiştir. Müslümanlar daha önce kendilerine verilen kitap olan Yahudiler ve Hristiyanların düştüğü hatalara düşmemek için onların dinlerini ve tarihlerini tanımaya yönelmişler. Acaba onlara hangi din gelmiş, neyi bozmuşlar ve nasıl yaşamışlar şeklinde. Dinler tarihini ortaya koyduğu veriler şu açılardan çok önemli. İşte İslam'a karışmış varsa hurafelerin tespit edilebilmesi, diğer din mensuplarıyla sağlıklı bir iletişim kurulabilmesi, İslam'ın diğer din e, mensuplarına daha iyi anlatılabilmesi, din hizmetlerinin daha verimli hale getirilmesi için dinler tarihini ortaya koyduğu verileri bilmek gerekiyor. Şimdi dinlerin coğrafi dağılımlarına bir göz atalım. İslam dini Müslümanlar Orta Doğu olmak üzere Afrika'da, Asya'da, Avrupa'nın bazı kesimlerinde yaşıyor. Müslümanlar günümüzde yaklaşık bir buçuk iki milyar arasındadır. Yahudilik ise başta İsrail olmak üzere Amerika'da ve dünyanın diğer bölgelerinde dağınık vaziyette yaşıyorlardı. Günümüzde yirmi milyon civarında Yahudi var. Şu an İsrail devletinde çoğunluğu. Hristiyanlık ise en yaygın olduğu bölge Avrupa. Kuzey Amerika'nın çok büyük bir kısmı, Güney Amerika'nın kıyı kesimleri ve Avustralya'nın Avustralya'nın büyük çoğunluğu da yine Hristiyan. Afrika ve Asya'da önemli bir Hristiyan nüfusu var. Günümüzde yaklaşık iki nokta iki milyar civarında. Hinduizm var. Bunlar hak dinlerde gelip bozulan dinler bazıları. Hinduizm dünyada en çok mensup bulunan dinlerden biridir. Hindular yedi yüz milyon civarında. Hindistan'ın yüzde sekseni Hindu dinine inanıyor. Pakistan, Bangladeş, Nepal ve Endonezya'da da yine Hindular var. Budizm ise yayılmacı bir karaktere sahiptir. Günümüzde Hindistan, Çin, Tayland, Japonya, Myanmar, Seylan, Vietnam, Singapur, Tayvan, Tibet, Kore gibi Güney Asya ve Uzak Doğu ülkelerinde Budizm var. beş yüz milyon civarında da sayıları var. Konfüçyanizm ise bin dokuz yüz on iki yılına kadar Çin'in resmi dini imiş. Ardından işte komünizm gelince din kaldırılıyor.
Resmiyetten. Büyük bir kısmı Çin'de olmak üzere Kore, Vietnam, Tayland, Tayvan ve Japonya'da üç yüz elli milyon civarında. Sihizm günümüzde Sihlerin büyük çoğunluğu Hindistan'ın Pencap bölgesinde yaşıyor. Sayıları yirmi beş, yirmi beş milyon civarında. Taoizm Çin'de çoğunluğu yaşıyor. Tayvan, Hong Kong, Kore, Japonya, Vietnam ülkelerinde yaklaşık yirmi milyon Taoizme inanan var. Mecusiler ise mensuplarının büyük çoğunluğu İran'da ve Hindistan'ın Bombay bölgesinde, geri kalan ise Afganistan, Amerika, Kanada ve Azerbaycan'da var. Sayıları yüz elli milyon civarında. Evet sevgili arkadaşlar, böylece yazılıdan önce birinci ünitemizin tekrarını yapmış olduk. Sizler muhakkak kanalımızdan birinci ünite konu anlatımını, değerlendirme sorularının cevaplarını ve birinci ünite örnek sorumuzu inceleyin. Sınavımızdan yüksek not alın inşallah diyor. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz.